Merhaba arkadaşlar, ben Ogün Boz. Bugün kimya dersinde fiziksel ve kimyasal değişimleri göreceğiz. Fiziksel ve kimyasal değişimlere baktığımız zaman temelde aslında fiziksel, kimyasal ve nükleer tüm olaylara baktığımızda aslında hepsi enerji değişimi üzerinden yürüyen olaylardır. Farkları nedir bunların? İşte fiziksel değişimde meydana gelen enerji değişimi daha düşüktür. Kimyasalda biraz daha yüksektir. Nükleerde daha yüksektir ama nükleer tabii müfredatta olmadığı için oraya girmeyeceğiz. Biz fiziksel ve kimyasal değişimler üzerinden gideceğiz. Fiziksel değişimler ve kimyasal değişimler arasındaki temel fark şudur. E, kimyasal değişimlerde maddenin kimliği değişir, yapısı değişir. Yani maddeyi oluşturan temel e, yapı taşları değişir, başka yapı taşlarına dönüşür diyebiliriz basitçe. E, bu arada kimyasal değişim meydana geliyorken beraberinde fiziksel değişimle meydana geleceğini de unutmayalım. Biz çünkü kimyasal değişimi fiziksel değişim üzerinden anlıyoruz. Şimdi şöyle bir bakarsak maddelerin dış görünümü ile ilgili özelliklere fiziksel özellikler diyormuşuz. Sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlere de fiziksel değişimler diyebiliriz dediğimiz gibi. E, kimyasal değişimlerde ise maddenin kimliği değişecek. Şimdi fiziksel değişimlerden bazılarına bakar isek erime, donma, buharlaşma, yoğunlaşma gibi hal değişimlerini bunların içine sayabiliriz. İşte camın kırılması, herhangi bir şeyin kırılması, dökülmesi, ufalanması, öğütülmesi, toz haline gelmesi, yırtılması, ışığın kırılması yine fiziksel bir e, durumdur. Şekerin veya tuzun suda çözünmesi fizikselken, işte e, bir de tuzun ayrışması var. Burada yeri gelmişken isterseniz e, bunu da belirtelim. Mesela tuzun <clears throat> şu şekilde suyun içinde parçalanması, iyonlaşması fiziksel kabul edilir. Oysa buharlaştırmış olalım. Bu şekilde ısı yardımıyla ya da işte başka bir enerji vererek, herhangi bir enerjinin herhangi bir formunu vererek iyonlaştırırsak bu kimyasaldır. Şimdi aslında temelde farklı da burada net olarak görebiliyoruz. Sodyum klorürü sadece suda çözdüğümüz zaman yapısının değişmediğini varsayıyoruz. Yani işte tuz tadı hala korunuyor ya da suyu uzaklaştırdığımız zaman sodyum klorür kendiliğinden tekrar kristallenerek eski durumuna gelir. Dolayısıyla bu fiziksel kabul edilir. <clears throat> Ve buradaki enerji değişimi de buna göre daha düşüktür. Oysa şurada sodyum klorürü de direkt iyonik bağı kırarak iyon oluşturuyoruz. Yani iyonları birbirinden uzaklaştırıyoruz. Dolayısıyla da bu kimyasaldır. Bakın aynı bileşiğin fiziksel ve kimyasal değişiminin örneğini görüyoruz. Karşımıza yine soru bankalarında da bu şekilde çıktığında ikisi arasındaki farka dikkat edin. Burada bir şey daha gördüm. Şunu kapatalım. Şu metallerin elektriği iletmesi meselesi. Metaller biliyorsunuz daha önceden, daha önceki konularda görmüştünüz. Bir elektron denizi içinde yüzen metal çekirdekleri, metal atomlarından oluşmuştur. Şimdi burada elektronlar sadece birbirlerine enerji aktararak elektriği iletiyorlar. Yani elektrik iletimi dediğimiz şey elektronların birbirine enerji aktarması diyebiliriz. Dolayısıyla yapı bozulmuyor. Yani elektriği kestiğiniz anda yapı aynen korunuyor. Metalin yapısı değişmiyor burada. Dolayısıyla bu fiziksel kabul edilir. Ama tuzlu çözeltilerde şöyle bir sulu çözelti temsili çizelim. Mesela bu şekilde iyonlar yardımıyla eğer elektrik iletiliyorsa buradaki elektrik iletimi kimyasal sayılır. Çünkü elektriği iletirken burada iyonlar elektronları alarak ya da vererek yapı değişikliğine uğrarlar. Mesela bunu daha sonraki sınıflarda göreceksiniz. Çok basit bir örnek göstereyim. Mesela sodyum eğer elektron alırsa sodyum nötral sodyuma dönüşebilir. Dolayısıyla da kimyasal bir değişime uğrar diyebiliriz. Yani çözeltiler, çözeltilerin elektriği iletmesi kimyasaldır ama metalin elektriği iletmesi fizikseldir. Bu şekilde kabul ediliyor. Şimdi burada e, enerji değişimleri üzerinden yine kitabımız olayı ele almış. Temelde tekrar baştan söylediğimi söylüyorum. Fiziksel değişim e, yapıda değişim olmadan meydana gelen değişimdir. Yani taneciklerin yapısının değişmemesi gerekir. Kimlik değişmemesi gerekir. E, kimyasal değişimde ise kimlik değişiyor. Temel olarak bizim e, hareket noktamız bu olacak. Şimdi bunu enerji miktarıyla bağdaştıracağız ama yüzde yüz de bu doğrudur demeyeceğiz. Buna da dikkat edin. Neden böyle söylediğimi birazdan açıklamaya çalışacağım. Şimdi <clears throat> genellikle yaklaşık kırk kilojül, mol başına kırk kilojüllük bir enerji değişiminin üzeri, yani bu enerjinin üzeri kimyasal kabul edilir. Bunun altı fiziksel kabul edilir. Yine bir kabuldür. Sebebini de şuradan görüyoruz. Suyun buharlaşmasına ait enerji değişimi yaklaşık kırk dört kilojüldür mol başına. Ee, bu Bu enerji değeri baz alınmıştır, referans alınmıştır ve bunun üzeri kimyasal, işte altı da fizikseldir gibi kabul edilmiş. Çünkü suyun buharlaşması oldukça yüksek enerji gerektirir. Hidrojen bağlarından dolayı daha önceki konularınızda görmüştünüz hidrojen bağlarını. Burada da etkisini görüyoruz. Tabii bu bir kabul ve yüzde yüz doğru değildir, onu da söyleyeyim. Çünkü karşımıza e, özellikle iyotun buharlaşması gibi ya da işte metallerin erimesi gibi fiziksel bazı olaylar geliyor ve bakıyoruz ki bunların enerji değişimleri kırk kilojülden yüksek ama fizikseldir. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, fiziksel değişimde kimlik değişmeyecek, kimyasal değişimde kimlik değişecek. Temelde e, şeyimiz budur. E, bakış açımız budur.
Ee, buradaki bu enerji değişimlerine baktığımızda e, yani genellik genelleştirerek biraz söyleyeceğiz kitaptaki e, yaptığımız gibi. Genellikle kırk dört ve daha altı fiziksel, işte görüyorsunuz burada kırk dördün üstünde kimyasal, daha düşük fiziksel, işte daha yüksek kimyasal gibi genel böyle bir e, örneklendirme yapılmış. Ama dediğim gibi yüzde yüz de doğru değildir. Bunu da bilelim. İstisnalar var yani. Dediğim gibi maddenin yapısını değiştiren her tür olay bizim için kimyasal olaydır. Kimyasal özelliklerdeki değişime sebep olur. Yanıcılık dediğiniz şey biliyorsunuz herhangi bir şeyin oksijenle tepkimeye girip oksit oluşturmasıdır. Herhangi bir bileşiğin oksitini oluşturmasıdır. Şimdi ne oldu? Karbonun yapısı değişti, karbondioksite dönüştü. Oksijen yardımıyla ikisi birbiriyle tepkimeye girdi, elektron alışverişi ya da ortaklığı oluştu ve kimyasal değişim oldu. Aslında kimyasal değişim, gene yeri geldiği için söyleyeyim. Kimyasal değişim dediğimiz şey elektron alışverişi ya da ortaklığı sonucu ortaya çıkan şeylerdir. Yani kimyasal değişim elektron alışverişi ya da elektronların ortaklığı üzerinden ortaya çıkıyor. Bunu da aklımızda tutalım. Ve farklı türler oluşuyor kimyasal değişimde. Yine suyun elektrolizi parçalandığı için, yapısı değiştiği için kimyasaldır diyebiliriz. Ne yapıyor? Kovalent bağlar kırılıyor burada. Ee, yeni kim, yeni bağlar oluşuyor. Yani kimyasal değişimde bağlar kırılır, yeni bağlar oluşur. Yine e, bunu da söyleyebiliriz. Maddelerde kimyasal değişimlerin göstergesi dersin başında söylemiştim. Fiziksel değişimle gözleniyor. Yani kimyasal bir değişiklik olurken bununla beraber bir de fiziksel değişim meydana geliyor. Biz de buradan anlıyoruz kimyasal değişim meydana getir, geldiğini. İşte çürüme, sararma, yanma, e, paslanma demiş. Mesela gaz çıkışı, herhangi bir reaksiyon olduğunda fiziksel başka bir değişim gözlüyoruz. Mesela demirin paslanması sırasında o kimyasal değişime bir de fiziksel değişim etki ediyor. Bunu da oradan görüyoruz. Mesela aa, diyoruz ki işte bir değişim meydana gelmiş. Ve e, demir elektriği iletirken elektriği iletemez hale geldi. Dolayısıyla da yapısının değiştiğinde buradan anlıyoruz mesela. İşte betonun donması. Betonun donması olayın kimyasal olduğunu çok basit bir mantıkla şöyle söyleyeyim. Mesela suyla karıştırdınız çimentoyu, işte beton yaptınız. Tekrar ıslattığınız zaman erimez mesela. Çok basitçe böyle söyleyebiliriz. Ee, içindeki kalsiyum hidroksit, havadaki karbondioksitle birleşerek yapı değişikliğine uğruyor. Bu yüzden donuyor. Yağlı boya da yine aynı şekilde kimyasal değişime uğrayarak bu oluyor. Mesela pişme dediğimiz olay, yine yemeklerin pişmesi aynı şekilde kimyasaldır. Sindirim dediğimiz olay sırasında yine kimyasal değişiklikler meydana geliyor. Elektroliz denen şey elektrik yardımıyla parçalanma diyebiliriz. Mesela suyun elektrolizi şurada görmüştüm. Suyun parçalanması elektrik yardımıyla. Elektroliz kimyasaldır. Yine fotoliz, termoliz, piroliz gibi devamı getirilebilecek olaylarda yine kimyasaldır ama bunlar müfredatta yok. Liz parçalama demektir. Parçalanma demektir. Elektrik yardımıyla parçalanma anlamına geliyor. Elektron alışverişi, bağ kopması, bağ oluşumu. Zaten e, tüm konunun özeti şurada. Elektron alışverişi veya ortak kullanımı kimyasal değişikliğe sebep olur. Yani temelde bu. Bu yoksa eğer sadece fiziksel etkileşimler kopuyor ya da oluşuyorsa da fiziksel bağ ve şey fiziksel değişim oluşmuştur diyebiliriz. Metallerin asitte çözünmesi tabii aslında ifade olarak da biraz e, tam oturmuyor. Bakın aslında burada olan şey şudur. bir A grubu metalleri suyla tepkimeye girerler. Çözünme değildir aslında ama kimyasal çözünme de denebilir. Yani bu tartışmalı biraz. Kimyasal değişikliğe uğradığı için çözündü diyoruz. Yoksa metal öyle kolaylıkla parçalanıp da ayrılabilecek bir şey değil. Kimyasal bir değişiklik meydana gelmiş. Metalin asitte çözünmesi veya ben pardon bu arada metalin suda çözünmesini gösterdim. Metalin asitte çözünmesini ayrıca şöyle göstereyim. Yani metaller suda ya da suda ya da asitte çözündü dendiği zaman bu kimyasal değişimdir. İkisini de göstermiş olduk. Mayalanma, fermantasyon, fotosentez, solunum bu tür olayların hepsi yine kimyasal değişimlerdir diyebiliriz. Ee, hangileri fiziksel, hangileri kimyasal değişim diye bir soru alıştırma sormuş. Kışın yolların buz tutması gibi e, bir soru. Yollar niye buz tutar? Su biliyorsunuz soğukta ne olacaktır? Buz tutacaktır. E, fiziksel olduğu görülüyor, hal değişimi. Gümüş tepsi açık havada karardığı zaman ya sülfürle çoğunlukla ya da oksijenle tepkimeye girdiği için kararır ve tekrar artılabiliyor. Üzerindeki pas giderildiği için. Eğer oksitlendiyse, sülfürlüyse onu ayrıca çıkarırız. Çinko metalin asit çözeltisine çözünmesi az önce gösterdim. Metal asit çözünmesi kimyasaldır. Şu ikisi kimyasal oldu. Gümüş metalin elektriği iletmesi, metallerin elektriği iletmesi fizikseldir. Yaprağın sararması kimyasaldır. Yumurtanın pişmesi kimyasaldır. Denatürasyon oluyor burada. Yumurtanın pişmesi sırasında proteinlerin yapısı bozuluyor. Naftalin süblimleşmesi ise nedir? Fizikseldir diyebiliriz. En genel karşımıza çıkacak örnekler. Şöyle herhalde konu hallolmuş. Bazı bileşiklerin birkaç soruya bakarsak bazı bileşiklerin etkileşim türleri ve kaynama noktaları verilmiş diyor. Sodyum klorün kaynama noktasının en büyük olmasının nedenini e, açıklayalım. Neden kaynama noktası en büyük? Çünkü sodyum ve klor atomlarını bir arada tutan bağ bunların içerisinde en güçlüsüdür. Dolayısıyla da kaynama noktasının diğerlerinden yüksek olmasını bekleriz. Kimyasaldır ayrıca iyonik bağımız. Şunlar fizikseldir. Dolayısıyla kimyasal bağın kopması fiziksel bağın kopmasına göre çok daha zor olduğu için iyonik bağımızın kaynama noktası, iyonik bağlı bileşiğimizin kaynama noktası o yüzden daha yüksektir. Pentan bileşiğinin kaynama noktasının en küçük olmasını açıklayalım demiş. Pentan dediğimiz bileşik apolar yapılı bir bileşiktir. Dolayısıyla molekülleri arasında sadece London kuvvetleri vardır.
Dolayısıyla da aradaki etkileşim en küçük e, bu bileşikte olduğu için e, kaynama noktası en düşük. Bunu da diyebiliriz. Hatta şöyle bir şey sıralayabiliriz. Şöyle genel bir kıyaslama yapayım madem bu e, karşımıza geldi. Daha önceden böyle bir şey gördünüz mü bilmiyorum ama genel bir kıyaslama yapacağım. Kaynama noktalarını e, kıyaslayabilme açısından basit bir şey göstereyim size. Şöyle büyütelim, boş bir sayfa açalım. Kovalent kristalik yapılar. En e, kaynama noktası en yüksek şeyler bunlardır. Daha sonra e, genel olarak iyonikler gelirler. Daha sonra metalikler gelirler ama bunlar arasında tabii değişmeler olabilir. Örnek veriyorum, atıyorum iyonik şu aralıktaysa atıyorum mesela işte metalik şu aralıkta gibi düşünün. O yüzden mesela bazı metalik bileşiklerin, pardon metalik yapıların kaynama noktası ya da erime noktası iyoniklerden yüksek olabilir. O yüzden bu benim gösterdiğim tablo genel bir tablo. yüzde yüz doğrudur anlamına gelmiyor. Onu da söyleyelim bu. Ama e, işimizi kolaylaştırma açısından böyle bir şey yapabiliyoruz. Kovalent kristalik yapıların en yüksektir. Elmas ve grafit aklınıza gelsin burada. İyonik yapılar, işte atıyorum sodyum klorür, işte magnezyum oksit gibi metale metal bileşikleri. Daha sonra metaller, işte demir, alüminyum gibi falan filan. Bunlar geliyorlar. Daha sonra en sona zavallı moleküler yapılar geliyor. Moleküler yapılarda sadece arada Van der Waals ve hidrojen bağları olabildiği için en zayıf onlar. Moleküler yapıları kendi içinde kıyaslarken hidrojen bağı olanlar en yüksektir genel olarak. Daha sonra polar moleküllüler gelir. Ondan sonra da apolarlar gelir diyebiliriz. Apolarları kendi arasında şu şekilde kıyaslayabilirsiniz. Mol ağırlığı büyük olan mol ağırlığın küçük olana göre daha büyüktür. Çünkü London etkileşimleri molekül ağırlığıyla da orantılı olarak değişiyor diyebiliriz. Ayrıca mol ağırlığı mesela polarları kendi arasında kıyaslarken de yine mol ağırlığı büyük olan daha büyüktür gibi bir şey kullanabiliriz. Şimdi bu tabloyu aklımızda tutalım. Şu kısma dikkat. Şurası zayıf etkileşimlerle bir arada tutulan e, maddeleri gösteriyor. Şimdi bunu bir de böyle değerlendirelim. Şuradaki soruyu hop. Evet. Hidrojen bağı, dipol dipol ve London kuvvetleri içeren bileşiklere baktığımızda tabii ki o zaman hidrojen bağı olan en yüksektir. Arada dipol dipol etkileşimi olanlar biraz daha düşüktür. Ona göre London kuvveti olanlar en düşüktür diye kolayca şimdi o tabloya göre cevaplayabildik. Tabii iyonik olan az önceki tabloya göre bunların içinde en büyüğü. <clears throat> Kaynama noktaları üzerindeki etkilerini az önce söyledik. Etkileşim ne kadar güçlüyse bunları birbirinden koparmanız, ayırmanız o kadar zordur. Vermeniz gereken enerji o kadar yüksektir. Dolayısıyla da çıta o kadar yükselir. Yani adamımızın sıvıdan buhara geçme çıtası, kaynama noktası diyoruz. O kadar yükselecektir. Yani zorlaşacaktır.
E, buhar noktasına, e, buhar fazına gitmesi diyebiliriz. Dolayısıyla ne kadar etkileşim gücü yüksekse kaynama noktası o kadar yüksektir diyebiliriz. Yukarıdaki bileşiklerin etkileşim türlerini yine kuvvetlerini büyükten küçüğe aslında sıraladık. Hızlıca onu da sıralayalım. Sodyum klorür büyüktür, H iki O büyüktür. İşte C üç H altı O kapalı olarak yazdığı için böyle okuyorum. Ee, alkol muhtemelen. Propil alkol olabilir. Ee, bu gerçi propil alkol olsa hidrojen bağı olurdu. Değil herhalde. Evet, muhtemelen keton ya da aldehit bu. Şu da olabilir. Şu da olabilir. Bunları on ikinci sınıfta göreceksiniz. Evet, polar moleküller ama hidrojen bağı oluşturamıyorlar. Propanal ya da propanon yani aseton dediğimiz yapılar. Ee, tekrar sıralarsak iyonik büyüktür H iki O, pardon iyonik büyüktür hidrojen bağı büyüktür dipol dipol, o da büyüktür London şeklinde söyleyebiliriz etkileşim kuvvetlerini. Etkileşim türleriyle ilgili bir hatırlatma sorusu çözelim. <clears throat> Türler arasındaki etkileşim türlerini belirtilen bölüme yazınız deniyor. Görülsün diye uğraşıyorum. Şöyle. Heh. Şimdi H iki O ile H C L arasındaki etkileşim türüne baktığımızda ikisi de polar moleküller olduğu için dipol dipol olması muhtemel. Dipol dipol var. Bir de hemen aklımıza şu da geliyor. Dipol dipolün özel biçimi olan hidrojen bağı da olabilir mi? Hidrojen bağı için fon gerekiyor. Fon burada var. Flor, oksijen, azottan bahsediyorum. Fon burada var. Burada yok. Dolayısıyla hidrojen bağı oluşamaz. İki molekülde de fon olmalı. Şuradaki gibi. İkisinde de fon var. Ee, İkisinde de doğrudan bağlı hidrojen var. O zaman burada etkileşim türü hidrojen bağı, etkin etkileşim türü desek daha doğru olur. Etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır mesela burada. Burada dipol dipoldür. İyonik bir bileşikle e, polar bir molekül birleşirse iyon dipol etkileşimi olur. Polar bir molekül apolar molekülle dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi yapar. Apolar molekül apolar molekülle indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi yapar. Yani buna kısaca London'da diyebiliriz. <clears throat> Metalle metal. Bakır çinko tabii ilginç olmuş bu. Bunu sadece toz biçiminde karıştırsak herhangi bir metalik bağ oluşacağını söyleyemeyiz ama muhtemelen bakırla çinkoyu alaşım haline getirdik. Alaşım haline getirirsek o zaman metalik bağ oluşur. Tabii bunun belirtilmesi gerekiyor burada. Bakırla çinko toz halinde mi yoksa yan yana sadece metalleri getirdik mi? O şekilde metalik bağ oluşmaz, onu da söyleyelim. Helyum, neon ikisi de soygaz atomları olduğu için burada direkt London etkileşimi vardır deriz. Burada bir şey daha ekleyelim.
Mesela <clears throat> e, dipol dipolde başka etkileşim var mı acaba şu iki molekül arasında? London etkileşimi de banko hepsinin içinde var. Yani e, şeyler moleküller arasında London etkileşimi net olarak vardır ama etkinliği dipol dipolün yanında gözükmeyeceği için etkin etkileşim türü odur diyemeyiz. Burada etkin etkileşim türlerini sorduğu için cevabımız bu şekilde kalır. Şimdi konumuzla alakalı olduğu için şu kısma geçtim. Kimyasal fiziksel olarak sınıflandırınız demiş. Ee, kısaca bunu da yapalım. Ve ondan sonra bakalım. Yaprağın sararması kimyasaldır. Yanma olayları kimyasaldır. Asit baz tepkimeleri tabii ki kimyasaldır. Tepkime zaten fiziksel tepkime olmaz. Tepkime diyorsa kimyasaldır. Fiziksel etkileşim olur. Kimyasal etkileşimin adı tepkimedir. Devamında da reaksiyon gelir. Buna dikkat. Tuzun suda çözünmesi az önce söylemiştik. Fizikseldir. C O iki gazının suda çözünmesi güzel bir örnek. Bu bir dursun. Şeker pancarından şeker eldesi fizikseldir. Çünkü şeker pancarını ezersiniz, sıcak su kullanarak şekeri içine ekstrakte edersiniz. Ekstraksiyon özütlemedir. Şekerin e, yani çözünmeyenden çözüneni çekmek, almaktır diyebiliriz kısaca. E, mesela tuzlu peynirden tuz da bu şekilde alabilirsiniz. Şeker eldesi şeker pancarından fizikseldir. Gökkuşağı oluşumu sadece havadaki su damlacıklarının aşağı inerken aniden güneş açması sonucu ışığın kırılımıdır. Kırılımıyla oluşan bir şeydir. Dolayısıyla fizikseldir. Metallerin elektriği iletmesi de yine fiziksel, bunu açıklamıştık. Şuna bakalım dedik. Karbondioksitin olayı nedir? Karbondioksitin suda çözünmesi arkadaşlar kimyasaldır. Şimdi çözünme var, çözünme var. Az önce e, metalin asitte ya da suda çözünmesinin kimyasal olabileceğini olduğunu söyledik. Demek ki bazı çözünmeler kimyasal olabiliyor. Belki de bunlara çözünme, yani çözünme dediğimiz şeyin e, tanımını, tanımının üzerinde biraz fazla durmak gerekiyor, buradan görüyoruz. Şimdi C O iki, hatta buna ben şey de ekleyeyim, N H üçü de ekleyeyim. <clears throat> Bunları suya attığınızda yapısal değişikliğe uğrarlar. Tabii bunun iyonlaşması iki türlü olur. Onu ayrıca göstereyim. Ee, yapısal değişikliğe uğradıkları için bunlar kimyasal çözünürler. Yani karbondioksit aslında apolar bir moleküldür.
Şöyle baktığımızda apolar yapılı bir molekül, hatta suda çözünmemesini bile bekleriz. Polar yapılı suda apolar yapılı bir şeyin çözünmemesini bile beklerken çözünüyor ve asit oluşturuyor. C O iki asidik olmasının sebebi, karbondioksitin asidik olmasının sebebi şu durumdur işte. Buradaki gördüğümüz reaksiyondur. Ee, e, bu, bu arada yeri gelmişken gene şunu da söyleyelim. Eğer kimyasal etkileşim varsa e, fiziksel olarak çözünüyor mu çözünmüyor mu problemi ortadan kalkar. Yani adamlar kimyasal etkileşiyorlarsa polar da apolar da e, bu duruma bakmamız gerekmiyor. Kimyasal olarak etkileşiyorlarsa etkileşirler ve işte çözünme olayı diyorsak eğer çözünürler e, diyebiliriz. Karbondioksitin mesela diğer apolar yapılı gazlara göre çözünürlüğü işte yirmi beş ila otuz otuz beş kat arasında fazla oluyor. Mesela oksijen gazı suyun içerisinde işte atıyorum bir miligram olsa, sallıyorum şu an değer aklımızda değil. Karbondioksit bunun yaklaşık yirmi beş otuz katı kadar daha fazla çözünüyor suyun içinde. Sebebi budur. Kimyasal olarak çözünmesidir. Mesela N H üç de yine amonyak da suda kimyasal olarak çözünür diyebiliriz. Evet, bir bakalım başka sorularımıza. Yani şunları da yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş bitirelim. Yanlış ifadeleri belirleyin, doğrusunu yazın diyor. Ee, çok uzatmadan şurayı da halledelim. Üzerinde ortaklanmamış tek elektron olan yüksek enerjili kararsız kimyasal tür radikaldir. Doğru, biliyorsunuz kısa ömürlü ve e, kararsızdırlar. İki kimyasal tür arasında kurulan etkileşim türün kimyasal fiziksel özelliklerini tabii ki belirler. Ee, London kuvvetleri yalnızca apolar moleküller arasında görülür. Yanlış, çünkü London kuvvetleri dedik ya polar, apolar her tür molekül arasında görülür ama etkin olabilir olmayabilir, o ayrı. Van der Waals bağları atomlar arası güçlü etkileşimler diyor. Hayır, yanlış. Van der Waals etkileşimleri moleküller arası veya soy gaz atomları arasında diyebiliriz. Onu da ekleyebiliriz. Zayıf etkileşimlerdir. Ha, zayıfın, pardon, hidrojen bağıyla <laughs> karıştıracaktım. Zayıf etkileşimlerdir. Bunu uzatmaya gerek yok. Bağ enerjisi kırktan küçük olan etkileşim türüne güçlü etkileşimler denmez. Yanlış. kırktan büyük olanlara genel olarak güçlü etkileşimler denir. Bu bir kabuldür ve genelleştirmedir. kırk dördün yuvarlanmasıyla kırk oluşturulmuş. Ee, dediğim gibi genelleme yüzde yüz doğru değildir ama genel bir ifade olarak bağ enerjisi kırktan büyükse güçlü etkileşim olması gerekiyordu. Bu moleküller arasında yalnız hidrojen bağları vardır diyor. Bu da yanlış. Bunların arasında hidrojen bağı var. Dipol dipol var. London'da var. Etkin olan hidrojendir dese doğru kabul edecektik ama bu bu şekliyle yanlış. Hem iyonik hem kovalent bağ içerir diyor. Gene güzel bir soru. Sodyum metaldir, sülfat köktür. Metallerle kökler arasında iyonik bağ var. Doğru. Kovalent bağ nerede var peki burada?
Kovalent bağda kükürtle oksijen arasında S O dört kökünü oluşturan kükürt e, ve oksijen atomları arasında kovalent bağ vardır. Sonra bu kök oluştuktan sonra sodyumla aralarındaki bağ iyoniktir diyebiliriz. Hidrojen bağı zayıf etkileşim sınıfı doğru. Çekme kuvvetlerinin itme kuvvetlerine baskın olduğu durumlarda, aşırı baskın olduğu durumlarda demiş, güçlü etkileşimler oluşur. Doğru. Daha e, düşük baskınlık olursa, e, çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden çok fazla büyük değilse, çok fazla fark yoksa o zaman zayıf etkileşimler oluşur diyebiliriz. Sodyum florun erime noktası ve iyonik bağ sağlamlığı sodyum klordan büyüktür. Hmm, bu bir dursun. Ayrıca göstereyim. İyonik bileşiklerde metal metal atomlar arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter azalır diyor. Hayır. Metal metal atomlar arasındaki çekim gücü farklılığı arttıkça iyonik karakterin artması gerekir. Dolayısıyla yanlıştır. Ee, sodyum klorür bileşiğinin Lewis nokta yapısı, sodyum klorür bakıyorum. Sodyum bir elektron vermiş, klor almış sekiz. Doğru görünüyor. Bunu tabii sodyum on bir şöyle, klor on yedi şeklinde vermemiz gerekiyor. Bu bir elektronu buraya verirse klorun son e, şeyinde kabuğunda sekiz elektron olur ve eksi bir yüklü bir elektron aldığı için sodyum da bir elektronu verdi. Dolayısıyla bu doğru. Sodyum flor ve sodyum klor'a bir bakalım. Sodyum florür ve sodyum klorür soruluyordu. Şimdi iyonik ve metalik bağlarda erime noktasında şöyle bir şey yapın. Ee, şeyden hatırlıyorsunuzdur fizikten K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare diye bir formül var. Eğer hatırlanmıyorsa da biz şimdi açıklayacağız. Şimdi bunları yüklü küreler olarak düşün, düşünüyoruz. Sodyum flor ve sodyum kloru yüklü küreler olarak düşünüyoruz. Sodyum artı bir yüklü, flor eksi bir yüklü küre, sodyum artı bir yüklü, klor eksi bir yüklü küre gibi. <clears throat> Bu küreler arasındaki etkileşim yükleriyle doğru orantılı olarak artar. Yani ne kadar fazla elektron varsa arada, son yörünge, son kabukta değerlik elektron sayısından bahsediyorum. Ne kadar fazlaysa alabilecek, verebilecek elektron. Dolayısıyla aradaki etkileşim artacaktır. Artılık eksilik, daha doğrusu öyle söyleyeyim karışmasın. Artılık eksilik ne kadar büyükse etkileşim o kadar artacaktır. Çapları da ne kadar küçükse o kadar artacaktır. Çünkü çapların küçülmesi bu atomların birbirine yaklaşmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla yüklere baktığımda şöyle bakıyorum olaya. bir kere bir, bir. bir kere bir, bir. Zıt yüklü olmaları şey değil, hani eksi bir falan düşünmüyoruz. bir kere eksi bir yapmıyorum. Çünkü zaten artı ile eksi birbirini çekecek. Ee, şeyle uğraşmıyoruz. Ee, hani artı artı olursa zaten itecektir birbirini. Orada bağdan bahsedemeyiz. Artı eksi bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. Bunlar eşit. Yani bunlar herhangi bir avantaj sağlamadı bunlara. Buradan çapa geçiyorum. Çapa geçmek için sodyumlara baktığımda ikisinin çapı eşit olduğu için yine sodyumlar bana yol göstermeyecek. Florlar göster- flor ve klor gösterecek.
Flor ve klora baktığımızda yedi A grubunda aşağı doğru bu şekilde sıralandıklarında klorun çapının daha büyük olduğunu görüyorum. Klorun çapı daha büyükse flor bir sıfır öndedir. Yani bir avantaj sağladı sodyum klorüre göre. Çapı daha küçük olduğu için atomların birbirine yaklaşması daha kolaydır. Birbirlerini daha güçlü çekerler. O yüzden sodyum florürün erime kaynama noktası, erime noktası diyelim tuz oldukları için sodyum klorürden büyüktür diyebiliriz. İyonik bileşiklerde böyle bir şey yapabiliriz. Evet, e, ders dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.